Atacaksın kendini yerlere. Ne var lan benim göt cebimde?
Ataman yavrum, ataman. Alamıyorum.
Hadi ya.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Oğlum bir dakika. Ben pantolonu yeni aldım ve ilk defa giyiyorum. Niye arka cebimde şey var, sigara çöpü? Vallahi ilk defa giyiyorum. Sırtım yere gelmedi halen.
Bitti mi?
Anlat videoyu Sıla halen.
Cebindeki şeyden konumuz bitti mi?
Aldı cebindekini, taktı beresini, kötü çocuk.
Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Alfabetik sırayla bir gün geçireceğiz.
Peki X var mı alfabede?
Yok.
Türk alfabesi mi?
Türk alfabesi.
İngiltere alfabesi.
Bir de yumuşak G yok.
Var ben bak.
Bunu ağlarsın.
Ağlamak yumuşak gene.
<laughs> O zaman ilk harfimize başlayalım.
İlk harfin ne olduğunu tahmin edeyim mi?
Hadi bakalım.
A.
Oh, bravo be!
Ama
Güne akşam yemeği yiyerek başlayacağız.
hadi gel Osman. Oo!
Hiç naziklik yok.
Son
İnsan kardeşinin sandalyesini çeker, bir oturtur falan.
Açım kardeşim aç. Bir dakika şimdi kuru fasulye pilav. Bu ne? Patlıcanlı.
Sebze yemeği.
Bu son şeyden o bebek gibi videosundan sonra patlıcan gördüm mü midem bulanıyor biliyor musun?
Peki normal pilav mı istersin, bulgur mu istersin?
Normal pilav iyi olur.
Yani nazik bir kardeşim görüyorsunuz.
Al o zaman. Ne kadar nazik bir abim görüyorsunuz. Orada da var.
Sana bilerek ezogelin verdim.
Bu ne çiçeği?
<laughs> Biliyorum.
Nasıl gidiyor hayat? Anlat biraz.
Gitmiyor.
Neden? Problem ne?
<laughs> Kaldı işte bir yerlerde.
Abi bir sıkıntı olması lazım değil mi yani? Demek ki bir problem var. Aşalım. Senin hayatını tıkarım, ömrünü tıkarım. Söyle. Kim tıkadı hayatını?
Manitasından ayrılmış.
Kimden ayrılmış?
Manitasından.
Manitan kim?
Yok. Ama bak bu çok gergin bir yemek oluyor şu an.
Harbi bir derdim mi var? Hayır gerçekten bir derdim var.
Niye sorguya geçtik ki biz anlamadım.
Gerçekten bir derdim var.
Hayır.
Niye tıkandı hayat?
Dalga geçiyorum seninle.
Tamam. Ben okeyim. B'ye geçebiliriz.
Sonraki harfimiz boksmuş.
Oo.
Abime bir iki tane çakayım. Hazır mısın?
Değilim deme değildim yani. Niye vurdun ki?
Şimdi bana geliyor oradan. Oo.
Sıla sıra sende. Sıla sıra sende demek zormuş şu an. Sıra sıla sende.
Ama bu çok sertmiş. <laughs> Ya, o. Bak ben sana gerçekten vuracağım, sen bana vurmayacaksın.
Niye?
<laughs> Canım öyle istiyor, buyur tamam. Hadi. Ama bak elimi tutman lazım.
Tamam ama karnıma vurma bari.
Ben böyle.
Kardeşim ne oldu bu?
<laughs>
Aa, bütün vücut eklentilerini kullanmaya başladı.
Sinirimi alamadım. Yeter.
Avantajsız bir savaş. Ben kıyamıyorum, o kıyıyor. Ayak kokan bu değil değil mi?
Böyle yani. Sonraki aktivitemiz neydi acaba? D harfi olan.
Ç.
Ha pardon, Ç.
Çarkı çevir, ne gelirse onu yap.
Tamam, çarkı alalım buraya. Buradayken biz çevirelim bu sırada.
İlk sen mi çevireceksin ben mi?
Kontrol edin.
Sen çek.
Ara gaz attım lan.
21.
21. Lütfen güzel.
Söyleme, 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 söyleme.
Ya hadi kardeşim.
9.
9.
Ahmet squat, Sıla plank.
Sen gül.
<laughs>
Heh, hadi bakalım. Ama Sıla'nın süresi ne kadar?
2 dakika.
Oo!
Yaparız.
Güzel. Ben de Sıla'nın üstünde squat değil mi?
Ne sandın sen beni?
Sıla plank yaparken ben Sıla'nın üstünde squat değil mi?
Muhallebi mi ben? Aynen.
Tamam.
Ha tabii tabii.
3, 2, 1, başla.
Hayır bak, bulaşırsa vallahi pes ederim.
Pantolon... Aa baba bu 30 olmaz ha.
Ahmet o hareketi yanlış yapıyor.
Sakin ol Yiğit. Sıla nasıl gidiyor?
Ben gayet iyiyim şu an.
Kaç oldu lan benim?
13, 14, 15.
20.
20 diyor adam.
Geçti ya, baştan sayalım.
Ah! Hadi.
Benim dakikam kaç?
35.
Sırtım yere gelmedi halen. Dur ben saçımı toplayayım. Gelsin diye uğraşır halen.
İki dumbbell verelim.
Dakikan doldu.
Oldu mu?
Evet.
Ay bir sonraki şeyimizi alalım, aktivitemizi hadi.
Şey çalıyorum. Sabah kalktım okula. Nasıldı?
Tamam, bu Google'dan sen söyleyeceğim, ben onu çalacağım.
Sözleri var bir de, Allah'ım Google'da sözleri tanımlanmış bir de.
Son, 2, 3, 4.
Sabahçıyım. Okula gelmişim serviste. Uyuyakalmışım arkadaşımla gezerken. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Oh oh çay da yanında. Oh oh çay da yanında. Kahvaltı sonrası tamam. Ama benim karnım hala aç.
Eve gitsek de bir güzel
Kahvaltı yapsak. Ding dong. Aha da aha da zil çaldı. Aha da aha da zil çaldı. Derse girmem gerek.
Kahvaltı etmem gerek.
Kızartmayı unutmam gerek. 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 Bu kadar yeter o burada. Daha fazlasını psikolojim kaldıramaz.
Çok iyiydi.
Asla parlayamayan yıldızlar takımı. Arkadaşlar şimdiki harfimiz E. Sıla kabul etmese de görevimiz eşek gibi andırmak. Taş kağıt makas, kaybeden eşek gibi andırır 3 kere ama eşeğe benzemezse, Yiğit onaylamazsa tekrar andırır. Doğru mu?
Hayır, ben kabul etmiyorum. Ya ama ben anlamak istiyorum.
Ben normal taş kağıt makas oynayacağım. Hile yapmıyorum, burada yapmıyorum. Neden böyle şeyler oluyor? Gel. Tek mi üç mü?
Tek hadi. Ben isteseniz de o kadar bağırmam yani.
Bir de ben tekte kazandım. Bunun da bir ödülü olması lazım.
Ne alaka?
Şimdi sen dinliyoruz.
Ben normal A, I diye bağırırım.
Sen en eşeğe benzeyebileceğin şekilde dene. Bakalım.
A, I diye bağırırım.
Ama o şeyi vermez.
Çok biliyorsun sen bağır.
Yaptım işte ben bir kere.
Bağırma.
Kazanmama rağmen.
A, I yaparım, olmaz.
Abi ben
Ben öyle eşek gibi bağıracağım, Allah Allah.
Dene bakayım bir.
A, I, A, I, A, I yeter.
Arkadaşlar ben siz tatmin olmadığınız için ben bir kere bağırayım. Aa, aa, aa. Eşekler böyle anlar kızım.
Şu anki harfimiz G. Bizden gol atacağız biz de. Dubalarımız var orada.
O zaman ben deniyorum.
Ben nasıl atacağım acaba?
Ahmet kazandı.
Azıcık giriş yapsaydık oraya. <laughs> Bir sonraki harfimizi alabilir miyiz? H harfi halay çekelim.
Abim damat oluyor, sırada sana geliyor. Haydi kızlar kalkın göbek atmaya, hepimizin sırası halay gecesi. Abim damat oluyor, sırada bana geliyor. Abim damat oluyor, sırada bana geliyor. Gel bana güzel kız, kalbimi çalan hırsız.
Eller havaya.
Gel bana güzel kız, kalbimi
Patla patla makineyi patla geç.
Ya onun gibi oldu değil mi? Bence bu aktivite başarılı ve keyifliydi ya.
Sonrakine geçelim.
Arkadaşlar halay çekerken İrem'in boynu kırıldı. O yüzden like atmayı unutmayın. İrem'in boynu iyileşsin istiyorsanız 50.000 like.
Şimdiki harfimiz İ ve biz ip atlama yarışı yapacağız.
3, 2, 1, başla.
Niye bıraktın?
Çok hızlı atlamaya çalıştım. Yapıyorlar ya sporcular.
Hadi gidiyorum ben. Bay bay.
Şu an ben almış oluyorum. Üstüne çıkman lazım.
Ben yapamıyorum.
Fark etmez.
Diğerini de ver. Hadi bakalım.
Oldu.
Başardık mı? Çok jimnastik bir abi kardeş. Yaparsın yaparsın. İşte bu. Şimdi izle şovu izle Yiğit. Sıla kal orada. Sıla sen de. Hadi abicim. Ulan bu ekmek değirmeni gibi olduk biz artık. <laughs> Sansür önce bırak.
Kusacağım bak şimdi.
Sakın üstüme kusma. Sakın üstüme kusma.
Ellerimi bırakman lazım.
Bırakayım mı?
Evet.
Açacağım, ayakta dur tamam mı? Ayakta dur. 3, 2. Bence biz daha iyisini yaptık ya bunun.
2. Kahve yapmak.
İki kahve yap bakalım hadi.
Sıla yapsın. Ben yük altına girdim burada. Ah.
Taş kağıt makas.
3 mü tek mi?
Tek.
Aa! Alnımda, zihnimde canlanır koskoca mazi.
Vallahi.
Ya kapat baba, özür dilerim baba.
Bana bakar mısın?
Oğlum sakın İzmir'e gelme. <laughs> Baba yemin ederim benim suçum değil baba. Baba vallahi kızım bana neler yaptı bak baba.
Ben içeride bekliyorum kahvem olsun. Bak orta tamam mı? Ne şekerli ne sade.
Ve sana müsaade mi? Şu an çalışıyor mu?
Aha.
Pişir dostum. Sırtım yere gelmedi harem.
Hadi garson bey, kahveler nerede kaldı?
Oh.
İçine bir şey kattım, doğru söyle.
Ama Sıla'ya bayağı da şaka yapmıyoruz ya hiç. Hep Mert'e yaptık, Mert bana yaptı değil mi?
Bak şımarma.
Yani şaka yapmak güzel bir şey, şakalaşmak.
30 bin like.
Şakalaşmak, ben o şakada ağlıyorsam o güzel değil. İnsan gibi şaka yaparsan yap.
O zaman 50 ya. 50 bin like'a Sıla'ya şaka videosu.
Hayır.
Ama
Kahve taşıyor. <gasps> Taştı.
Kandırmışsın. <laughs>
arkadaşlar 30 bin like'a Sıla'ya şaka videosu.
Al yanar.
Kabul etmiyorum.
I'm okay with this shit.
Kahveye bak. Arap dudağım var bende. Yarısını doldurmuşsun.
Yeni yeni gelin kahvesi.
Su nerede? Yanında su olur bunun. O benim değil.
Artık senin.
Allah Allah. Tadım yapıyorum eğer orta değilse. Bunun içinde bir şey var, ben anlarım. Bir şey kattı içine.
Bence onu yap.
Kokuyu alıyorum, tanıyorum ama adını unuttum. Abime güvenmiyorum işte. Bu zencefil mi?
Bu sence film mi?
Ha sen. Bir tane kahve içeyim dedim.
Nasıl oldu acaba?
O da olmadı.
Ay bu küçükken babama benim boğazlarım ağrırken içirdiği şeye benziyor. Arkadaşlar limona tiki olanlar şu an videoyu durdursun, 15 saniye ileri sarsın.
Ay evet, çok kötü. Hadi.
Ya niye L'ye limon yemek koydunuz?
Nasıl sanki yaptım?
Taş kağıt makas yapılır kazanana.
Tamam. <laughs> Çaksın o açılsın kılıçlar. Biraz da çiğneyim. Oh. Yarar.
Ne? Nefes tutma yarışı.
<laughs> 3, 2, 1, yes.
Başla. Mert Eren 10 milyon olmuş.
Ne?
Mert Eren 10 milyon olmuş.
<laughs> Tamam ben kaybettim verdim.
Taş kağıt makas bu da. Öyle direkt kabul edemem böyle bir şey. Ne oldu Yiğit?
İkiniz birbirinize süreceksiniz.
Ne hemen o mimikler, negatif mimikler bana girmesin istiyorsun?
Hayır, ikiniz birbirinize. Her şey bir taş kağıt makası yapacaksak öyle bir şey olmaz.
Evet zaten.
İkimiz de şu parmaklarımızı sürelim.
Evet. Aseton var, çıkartın zahmet.
Tek parmak bak.
Çok güzel sürdüm.
Gel bakalım Sıla Dündar ki. Kurdurtursan ama olmaz.
Gel bak ya.
Ama şöyle yapsana kurusun.
<laughs> Yiğit sen niye beni o toplara sokmaya çalışıyorsun?
Evet, şimdiki harfimiz Ö. Yani ne yapıyoruz? Ölçüm yapıyoruz.
3 tane malzeme seçeceğiz. Boylarını tahmin edeceğiz santimetre olarak. En yakın tahmin eden kazanır. Kazanan kaybedenden 250 TL para alır.
Tamam öyle yapalım.
Benim ilk şu, ben şu ayıcıyı istiyorum. Sen de seç bir tane ürün. Tamam bu. Bir de Yiğit'in boyu.
Masada yapalım ama.
Bence bu ayıcığın boyu ama aynı anda düşünelim, aynı anda söyleyelim bak. Kağıt kalemle uğraştırma bizi.
Tamam evet.
Benim tahminim hazır.
Benim de hazır.
3, 2, 1 deyip söyleyeceğiz, tamam mı? 3, 2, 1, 25 santim.
14.
14 çok az buna ya.
Bileyim ben.
Bence ben kazandım. Gel ölçelim onu.
25 santim.
Tam 25 mi?
Sen nereden biliyorsun?
Kaç?
21.
Abi hayır bak buradan ölçeceğiz. 20, yani her türlü ben kazanıyorum zaten.
Hadi hadi. Şöyle.
Her türlü ben kazanıyorum kızım.
Hatta 20.
21, 21.
Tamam ben 24 dedim abi. Benim tahminim hazır.
10 diyeyim buna ya. Aa, sen ne dedin?
7. Ölçüyorum.
Sıla bildi.
Bu kaç?
10.
10 santim.
O zaman şu an Yiğit'in boyunu bilen kazanıyor.
1.79 <laughs> diyorum.
Ben de 78 diyecek.
Sen dik dur.
Şurası. Şurası. Hayır abi saçını bastırarak gidiyorsun.
Orası mı tamam?
Ben saçının mesafesini de hesapladım.
Tam.
Yok tam şurası.
Çok heyecanlı. Yiğit'in boyu kaç? Bütün YouTube'un merak ettiği soru.
Kaç?
1.77.
Bence biri... Oğlum 77,5 mu?
1.77 buçuk.
Bu ikimiz de ortası ne yapacağız? Vallahi 77,5 bu adam.
O zaman İrem'in boyunu bilen kazanır.
Tamam.
<laughs> Bir daha
<laughs> Benim tahminim var 1.12.
1.12.
Ben tahminim yapıyorum. 1.58.
Ben 1.61 diyorum ya da 1.60 diyorum.
Bak şurası doğru, hemfikir miyiz?
Evet. <laughs> Ben kazandım. Kaç? 1.60. Ben kazandım. 250 lirayı alayım.
Ya bu madem buraya giriyor.
Bence 50 lira da bizi 50 lira bana 50 lira da ona atman lazım.
Yani sonuçta biz de
Ben kendi doğru kalsın.
Arada biz de kullan.
ikimiz iddiaya girildi.
400 lira mı girdi bana? Yok 350 lira.
Tam 400 ağızdan bir kere çıkar.
Tamam 454 olsun
75 75.
<laughs>
aynen.
Tamam vallahi açacağım söz.
Kumar oynarsınız.
Vallahi açacağım söz için.
Sonraki harfimiz.
Sıradaki aktivitemiz ne?
P.
Ne?
PlayStation.
Oh be kardeşim biraz da keyifli bir şeyler. Gel sana Mortal Kombat'ta bir aklını alayım. Kaybeden 200 lira.
Nerede? Dur neyi alsam?
Smoke nerede ya?
Sıla ben sana söyleyeyim mi kim olduğunu? Bunlara gelsene. Bu var ya neler neler yapıyor bunu al.
Ya iyi. Kopya veriyorlar ya.
Şimdi özel güç şunlardan biriydi. Hangisiydi?
B1 R1.
Başlayalım mı?
3, 2, 1. Aa, ya yok daha.
<laughs> Ne yaptım lan ben?
Nasıl hemen bunu kullanabilirsin? Ya bir dur. O, ama senin kıskaçların var. Allah kahretmesin ya. Ya unutmuşum oynamayı ya.
Sıla'ya bak bu kadar kopya vermemelisiniz arkadaşlar.
Unutmuşum oynamayı. Ya senin kıskaçların çok fena abi. Sadece onunla saldırıyorsun bana. Allah Allah Allah. Ah! Söktün kalbime.
Oğlum ya senin tekmeleri nasıl bu kadar çok hasar vuruyor?
Ya!
Watch my show kardeşim. Bak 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 Sıla bak bak bak.
Ne bileyim. Aynısını sen de yapabiliyorsun. Bak yaklaş aynı anda bas.
Ölecek ki bence.
Öldüm ya. Helal olsun.
200 TL.
Kabul etmedi ki.
Nasıl kabul etmedi? Bu da birinci böyle yapıyor ya.
Etmedi mi?
Etmedi mi?
Ettin.
Ağzından evet çıktı mı?
Bir de kaybeden 200 lira.
Nerede?
Ben şimdi ona 200 TL
Hayır dedim.
Kafasını.
borcum vardı. İptal oldu. 0'a 0'ız. Size 75 lira borcum kaldı. Birazdan size de bir iddiaya girmemiz lazım.
Hayır, bu videoyu izledikten sonra bakacağım, eğer öyleyse atacağım.
Ama pembe parmağımla.
3, 2, 1 başla.
Anamı satayım beynim gitti bir ya. Nasıl yapıyorduk bunu ya?
İlk bitiren kazanır. 200 lirası var.
Ya hayır.
Şimdi işte işler değişti.
Ve süre bitti.
<laughs> Yok yani.
Benimkinin dalları daha gerçekçi ya. İyi çizmişsin ya.
Evet, şimdi harfimizi alabilir miyiz?
D. Sıla'yı sırtında taşımak.
Neden? A'da niye Ahmet'i sırtında taşımak yapmadık?
Canım öyle istedi.
Gel. Bence bu aktivite bu kadar yeterli. Yan yan döndüm.
Yok ya. İrem! İrem! Bir baksana.
Ne oldu bir dakika?
Biliyordum bir şey oldu.
Boyun iyi çalışıyormuş. Nasıl döndü hemen geriye?
Vallahi.
Çak yapacağız, anladın mı? Ben sana böyle yapacağım. Sen kameraya bak ki dışarı çıkma.
Tamam. Sondaki hareket ne?
Tamam, okey. Şimdiki yarışmamız uçak. Uçak yapıp bakacağız aşağıdan. En uzağa giden iki kazanacak.
Önemli olan bu işte orantı Sıla.
Şöyle mi yapıyorduk? Yoksa bir kere katlayıp da mı yapıyorduk?
Öyle başlıyorsun.
O da olur.
Çok iyi oldu bu ya. Sen ne yaptın kızım? Bir gariplik oldu seninkinde.
Bilmem, böyle değil.
Seninkinde bir gariplik var.
Tamam, şöyle yaptım.
Yo, iyi iyi.
Sonra kanatlarını kıvırdım.
Sen nerede yanlış yaptın biliyor musun? Şunu bir tut uçmasın. Sen bunu kapatmamışsın bak. Tabii seninki biraz orantısız oldu ama bu senin hatan yani, yapacak bir şey yok.
Olsun.
Bayrak.
Zaten rüzgar var.
Abi şuna bir bak ya. Bu ne ya? Hadi bakalım Sıla.
Hazır mısın? Allah Allah Allah, çok at bakayım.
Benimki geçecek mi? Hızlı atayım mı bence?
Hızlı atarsan gitmez ama.
Ya sen tutsana. Aa. Abim kazandı.
200 TL.
Hayır ya, başta bir şey söylemedik. Hemen paraya bağlıyorsun ya. Parası mı kaldı anlamadım.
Of ya, hiç para kazanamıyorum ya.
Sonraki harfimize geçelim.
Ben size bir haber vereyim.
Ne oldu?
YouTube bu ay para yatırmayacakmış. Hiç izliyor gibi değil. İkinci ay daha çok gelecek diye düşünüyor. <laughs>
Açlıktan ağız kokanlar grubu.
Mert eksik.
Liderimiz eksik.
Şimdiki harfimiz V, yani voleybol oynayacağız. Ama şöyle bir şey yapalım. Düşüren kaybetsin gibi bir şey olsun. Özellikle düşürmesi için sert atmak yok. Normal oynayacağız.
O zaman savaş nerede?
Kaybeden bana 200 lira atar. <laughs>
Tamam.
Ya!
Bak ama ben...
Kaybetti ama.
Evet, sen kaybettin.
Kim kaybetti? Neden ben kaybettim?
Tamam, 3 olan kaybetsin.
Ama attığın yerlere bak ya.
Aa!
Şimdi Sıla kaybetti o zaman.
<laughs> Nereye gitti o? Ha.
Burada burada.
1-1. Değil mi? 1-1 değil mi şu anda?
1-1.
Evet evet. Perde.
Ya bu araba kimin, ne kadar güzel ya. Yeni arabam videosu çekeceğiz.
Arabam.
Dacia.
Ah!
Bence ben direkt hükmen galibim şu an. Geliyor.
Be!
Vallahi benim suçum değil. Ben tam Sıla'nın üstüne attım.
Ne?
Doğru mu?
Hayır.
Slime'ın üstüne mi attı? Abartma, 2-2 olduk.
2-2.
Tamam.
Ya ona market atamam. Ya! <laughs> Hayır, bu senin suçun. Şimdiki harfimiz Y ve onun da aktivitesi yastık savaşı yapacağız. Destur. Aa, elimi vurdum. Elimi al sana, al sana, al sana. Aa!
Dönen.
Boşluğuma geldi.
Sen bayağı yumruk attın ha.
Ne yaptın lan?
Bayağı yumruk attın kıza. Direkt
Dönerken mi oldu?
Şöyle vurdum direkt.
vurdun.
Vallahi istemeden yaptım, özür dilerim ya.
Asma.
Bir tane daha vur.
Yok yeter. Bir sonrakine geçebiliriz o zaman ya.
Herkes elindeki küpü bozup karşısındakine veriyor.
Ha. <laughs> Duydun mu?
Bozup karşıya vereceğim.
Ah ya ben insan gibi bozdum. Sen niye savaşıyorsun Rubik küple ya?
Oo, bayağı nazikmişsin be.
Hazır mısın? Ha başladık mı?
Evet. Evet.
Yok ben olmuyor ya. Ben sadece şöyle bir şey yapabilirim. 6 tane yeşil, 7. İstersen farklı yeşilleri yapabiliyorum.
Tamam, en az olan yapsın o zaman.
7 tane yapabiliyorum. Bozuyorum ha.
Bozma. Atın eğer 8 yaparım dersen.
7 tane yapabildim ya. Ben çünkü bunun nasıl yapıldığını taktiğini bilmiyorum. Tebrikler abiciğim. Kaybetmeyi kabul ediyorum.
Teşekkürler. Videoya teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı yani ding dong. Ding dong. Unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Arkadaşlar yorumlarda Ozan başlasın ya. Zilleri açışımız bundan sonra bak soruyoruz. İzleyicilerimiz karar verecek. Bu video yayınlandıktan sonra anket açacağız. Zil bildirme efekti ding dong mu olsun yoksa yeni efektimiz wrong ring mi olsun?
Ding dong olsun. Wrong çok kabaca geliyor. O artık bizimle bütünleşti.
Anket aç soracağız işte.
Ding dong olacak.
Tamam, izleyici ne istiyorsa ben onu diyeceğim bundan sonra da.
Tamam. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Bay bay. Aşko. Yeni zil bildirimi aşko mu olsa? Aşko. Aşkong.